Ahiriyet Hêvîdarên em ji te şay kerîm Hêdîna ya Reb sirat el mustaqîm Necme suc xetatên sitem Necte yasan gufran kerem Ya Rabbi mani muxazın emdam Cibi Allah ya Muhammed selam Gelmetin cinayet necat Nasbu şevkekum becene selam. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Aramızda olan misafirlerimiz, katılımcı arkadaşlarımız, Kars İl Başkanımız Sayın Turgut Taşkıran, Digor Belediye Başkanı, Kars Merkez İlçe Başkanı, Digor İlçe Başkanı. Hepiniz aramıza hoş geldiniz. Şimdi Kağızman Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Alkan'ı kürsüye davet ediyoruz.
Kağızman hemşehrilerim, bu mübarek Ramazan ayını sağlıkla bugüne kadar getirdik. Yarın bu Ramazan ayının bayramıdır. Ramazan bayramı yani. Sizlerin bugünkü bu mevlütlü yemeğimize katılmanız bizi onurlandırdı, gururlandırdı. Bu yemeğimiz ve yemekle birlikte verdiğimiz bu mevlüdün demokrasi şehitlerine, özgürlük şehitlerinin anısına veriyoruz. Ve diyorum hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ramazanınız hayırlı olsun, bayramınız kutlu olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Doğan.
Hûn xêr hatine, ser sera ser çavan hatine. Vê cejna pîroz, vê meha Remezanê, hecî mêvanê me dûr hatine. We zehmet ke hatine vê derê û ser sera ser çavan hatine. Me heva êvara boy rêveberiya B D P ya Kağızmanê me daye çêkirinê malbatê şehîda, malbatê deyera, hûn giş değer û ser sera ser çavan hatine. Cejna we Remezanê pîroz be, eyda we jî pîroz mübarek be.
Şimdi konuşmasını yapmak için İl Başkanımız Sayın Turgut Taşkıran.
Merhabalar. Anneler, kadınlar. Merhaba değerli Kağızman halkı, değerli yoldaşlar. Barış ve Demokrasi Partisi'nin değer aileleri, şehit aileleri ve tutsak aileleri için bu Ramazan ayında başlatmış olduğu iftar yemeklerine ve anma yemeklerine hepiniz hoş geldiniz. Burada hepinizin huzurunda bizi var eden o şehitlerin önünde, onların mücadelelerinin önünde saygıyla eğiliyorum. Ayrıca bu mübarek Ramazan gününde Kürt halkı üzerinde, özellikle Rojava Kürdistan'ında emperyalist güçlerin, emperyalist güçlerin ve onların işbirlikçi çetelerinin yapmış oldukları katliam ve oyunları nefretle kınıyor. Aynı zamanda Rojava halkının yanında olduğumuzu bildiriyor. Onların onurlu direnişini de hepinizin huzurunda selamlıyoruz. Sizlere de bir kez daha B D P İl Örgütü adına hoş geldin diyoruz. İyi iftarlar ve yarınki bayramınızı da yürekten kutluyoruz. Bayramınız mübarek olsun. Hepinize saygılar.
İl Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Genel Merkez adına Parti Meclis Üyemiz Sayın Abbas Yoldaş konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Değerli şehit annelerimiz, değerli annelerimiz, çok değerli Kağızman halkımız, bu mübarek Ramazan günündeki iftar yemeğine hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Öncelikle ben burada Rojava halkının özgürlük mücadelesini saygıyla, sevgiyle ve Kağızmanlıların hepsinin selamını gönderiyorum. Ve orada insanlık dışı yapılan katliamı kınıyorum. Değerli halkımız, bildiğiniz gibi ülkemizde uzun süre beridir büyük gerginlikler yaşanmaktadır. Amed Nevruz'uyla beraber Sayın Öcalan'ın manifesto niteliğinde okumuş olduğu mektubunu hep beraber dinledik. Barışın bu ülkeye gelmesi için, bir barışın sağlıklı yürümesi için, kan dökülmemesi için, canların kaybolmaması için, annelerin gözyaşlarının akmaması için başlatmış olduğu bu barış sürecini yürekten destekliyoruz ve elimizden geleni halkımızla beraber yapmak gibi bir zorunluluğumuz vardır. Ve şunu demek istiyoruz. Bu süreç içerisinde anayasanın değiştirilmesi birinci taleplerimizin arasındadır. İçeride tutuklu olan parti çalışanlarımızın kanunlarda gerekli düzenlemelerin yapılarak barışın bir an önce sağlanmasını burada bir kez daha hatırlıyoruz, hatırlatıyoruz A K P hükümetine. Ve bunun için diyoruz ki hükümet adım at. Hükümet bu değişiklikleri bir an önce yapması lazım. Bunu halkımızla beraber bütün alanlarda dillendiriyoruz, seslendiriyoruz. Değerli halkımız, bu aziz mübarek günde bildiğiniz gibi Rojava'da çeteler büyük bir katliamda girişiyor. Annelerin kucaklarında kanlar içinde bebekleri, aç susuz kalan bebeklere yardımlar burada gönderiliyor. Sınırlar kapalıdır kaç günden beri. O gönderilen malzemeler bu sıcakta hepsi bozuldu. Dinimize göre yardım esastır. Komşularımızla iyi geçinmek ana ilkelerimizdir. Ve bu çetelerin dışarıda destekleyen güçleri nefretle kınıyoruz. Burada özgürlük mücadelesini veren kardeşlerimizin her zaman yanındayız. Onların bu özgürlük mücadelesini Kutluyoruz. Buradan Rojava'ya selamlarımızı gönderiyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Afiyet olsun.
Ali Bey bize bir su gönder.
M A D temsilcisi Mustafa Yardımcı aramıza hoş geldiniz.
Sabretsinler. Oturan arkadaşlarımız yemeğini yiyip kalktıktan sonra bizler de tekrar oturacağız. Hiç kimse terk etmesin burayı. Teşekkür ederim.
Yeniden yen kalksın.
Yemeğini yiyecek.
Ne vereyim? Yer ver, yer.